Herkese merhaba. Tayland ve Vietnam gezisinin artık son günündeyim. Yaklaşık 22 günlük bir tatil yaptım. Bunun yaklaşık 15-16 günü Tayland'da, son 5-6 günü de Vietnam'da geçti. Edindiğim bilgi ve tecrübeleri buraya gelmek isteyen arkadaşlara aktarmak istiyorum ki bizim yaşadığımız problemleri yaşamasınlar. Evet, güzeldi ama tabii ki her tatilde olduğu gibi ufak tefek problemler yaşadık. Öncelikle Tayland'ı çok beğendim. Doğası, insanları harikaydı. Yani Vietnam açıkçası o kadar hani beklentimi yakalayamadı. Yani biraz beklentimin altında kaldık. Belki tek şehir gördük o yüzden. Bir de biraz buraya yorgun geldik. Tayland'da çok gezdik çünkü. Bir de Vietnam'ın sadece Ho Chi Minh'i gördük. Ho Chi Minh bildiğiniz İstanbul. Yani çok kalabalık, aşırı trafik, her yer insan. O yüzden hoşuma gitmedi ama burada da Da Nang ve Nha Trang bölgelerinin güzel olduğu söyleniyor. Farklı güzel şehirler olduğu söyleniyor. Tabii onları görsek belki fikrimiz değişirdi. Bir daha hani olur da nasip olur da gelirsem direkt oraları gezmeyi düşünürüm. Kesinlikle Ho Chi Minh'e bir daha kolay kolay gelmem diye düşünüyorum. Neyse, Tayland'a geleyim. Önce Tayland'da şöyle bir şey söyleyeyim, bir tüyo vereyim. Tayland'da gezmek konusunda rotayı biz ters oluşturduk. Aslında Phuket, direkt Phuket'e gidip Phuket'ten Krabi'ye, Krabi'den Pattaya, Pattaya'dan Bangkok, Bangkok'tan farklı bir işte Kamboçya'ya ya da Vietnam'a gelseydik bizim için çok daha rahat olurdu. Çünkü Hanoi sonuçta Bangkok sonuçta oranın başkenti ve hani uçak konusunda çok fazla alternatifiniz var. Biz rotayı ters oluşturduk. Önce Bangkok'a gittik. Bangkok'ta bir gün kaldık. İki gün kaldık başta. Sonra direkt Krabi ya da Phuket'e geçelim derken Pattaya baktık çok yakın. Hani otobüste 2,5 saat falan. Dedik şimdi buraya kadar gelelim. Çünkü Pattaya'nın malum yani hani durumu belli. İlk başta Pattaya'ya gitmeyelim dedik. Çünkü Pattaya, açık konuşayım, direkt uyuşturucu ve cinsellik üzerine kurulu bir düzen var orada. Ha evet, güzel yerleri var. Bir gerçek tapınağına gittik mesela, müthişti. Kesinlikle görülmesi gereken bir yer bana göre. Adası var güzel. Oraya geçemedik son gün çünkü zaten adaları gezeceğiz diye ani bir şekilde Krabi'ye geçtik. Pattaya'ya yalnız tabii herkesin tatil ve gezi amacı farklı. Ben kendi adıma konuşuyorum. Bu bazı insanlara hani uyar, bazı insanlara uymaz. En fazla bir gün, iki gün ayırın. Zaten ilk gün yolculuktan geliyorsunuz, otele yerleşiyorsunuz vesaire. İlk gün ölüyor. Gezilerde bu böyle biliyorsunuz. Şimdi şeyi söyleyeyim. Pattaya'da dediğim gibi sadece orayı tavsiye ederim. Zaten Tayland'da, Krabi'de, Bangkok'ta, Yani Phuket'te biraz Türkiye rastladık. Bangkok'ta hiç rastlamadık. Krabi'de neredeyse hiç rastlamadık. Phuket'te biraz rastladık. Pattaya'da yani 30 metrede bir Türk vardı. Yaklaşık 50 tane Türk tanıdık. Ki yani geliş amaçları çok belliydi. Şimdi adam 25.ye gelmiş. Adama diyorum ki işte ya böyle böyle Hakikat Tapınağı varmış. Nerede işte gidelim görelim diyoruz falan filan. Ben vallahi 25 defa geldim ama hiç görmedim orayı diyor. Ya abi niye geldin yani? Ya niye geldin zaten belli de neyse. Herkesin dediğim gibi seyahat mantığı farklı. Yani Pattaya'yı ben çok oralar dışında beğenmedim. Yani benim seyahat mantığıma çok uymadı. Ama Krabi çok güzeldi. Ya harikaydı yani. Krabi'de adalar turuna mutlaka katılın. Müthişti. 14 tane ada gördük orada. Bu arada adalar turu işte yaklaşık 1800 lira. Orada da kesinlikle pazarlık yapın. Yani 2800 lira normal liste fiyatı ama biz 1800 liraya gittik. Yemek dahil. 7 tane ada gezdiriyorlar. Biz 2 tane tura katıldık ve gerçekten müthişti yani. Kesinlikle gidilmesi gerekiyor. Phuket'te de aynı şekilde güzel yerler var. Krabi'de biz iç tarafta kaldık. Biraz daha böyle hani hareketli bir şey istiyorsanız Ao Nang tarafında kalabilirsiniz. Bu arada bir tüyo daha vereyim. Normalde gittiğiniz yerlerde biliyorsunuz, gerçi bu her yer için geçerli ama sahil bantlarındaki oteller daha pahalı. Hani şu kafayla giderseniz ya işte gideyim sahile yakın olsun, hani buradan çıkıp da yürüyerek gideyim işte denize falan derseniz çok tavsiye etmem. Şöyle tavsiye etmem. Gereksiz pahalı ve zaten Tayland'da mesela bunu Krabi için söyleyeyim. Ya orada kalkıp da denize yürüyüp de hani denize girmezsin zaten. Anladın mı? Yani orada bir adalar turuna katıldığın zaman zaten deniz olayını tamamen yaşıyorsun ve yani öyle güzel, öyle farklı sahillere gidiyorsun ki oradaki sahilin yüzüne bakmıyorsun ondan sonra. Mesela Phuket'te de kaldık işte 3-4 gün. Orada mesela sahile gittim ya, o adaların üzerine o sahil bana hiçbir şey ifade etmedi. Çünkü diğer taraf çok güzeldi. Yani o yüzden biraz daha iç tarafta kalın. Ve kesinlikle şunu tavsiye ederim. Mesela otellerden yer ayırtacağınız zaman kesinlikle o rezervasyonunuzu uzun süreli yapmayın. Yani ya ben bir haftalık rezervasyon yapayım, 10 günlük. Bunu kesinlikle yapmayın. Çünkü oteller bazen beklediğiniz gibi çıkmıyor. Yani bunların otel anlayışıyla bizim otel anlayışımız biraz farklı. Yani bizim oradaki 3 yıldız ya da 2 yıldızlı otel burada 5 yıldız. Bazı otellerde sorun yaşayabiliyorsunuz. Şimdi uzun süreli rezervasyon yaptığınız zaman hani parayı geri alma konusunda zorluk yaşayabilirsiniz. Rezervasyon iptalinde sıkıntı yaşayabilirsiniz. O yüzden size tavsiyem, Tayland'a gelirken girerken de ben aynısını yaptım. Bir günlük rezervasyon yapın. Oteli görün. Ve şunu da yapabiliyorsunuz. Mesela hani bütün ben Agoda'yı kullanıyorum bu arada. Booking'i kullananlar da var ama Agoda'nın bana aplikasyon olarak iç şeyi daha, menüsü daha kolay geldi. Birçok otel Agoda'da yok mesela. Hani burada kendin aradığın zaman çok daha rahat. Mesela ilk gün gelirsin, valizleri yerleştirsin. Biz öyle yaptık. Çünkü ilk uygulamadan bulduğumuz otellerde kesin problem yaşadık yani, öyle söyleyeyim size.
Valizleri bıraktık. Ondan sonra hemen Google'dan, Map'ten bulduk otellerin yoğun olduğu bölgeleri iç taraflarda. Gittik orada kendimiz odayı görerek, oteli görerek yer tuttuk ve inanın bunun çok faydasını gördük. Bunu kesinlikle tavsiye ederim herkese. Daha sonrasında yemek konusunda Tayland'da bir tık daha zorlandık. Bizim yemek kültüründen daha uzaklar. Vietnam o konuda biraz daha rahat. Yani ekmek falan olduğu için burada Fransızlardan kalma. Bunlar biliyorsunuz bir 20-25 sene Fransız sömürgesinde kalmışlar. O yüzden ekmek burada var. Yani her noktada ekmek var. Tayland'da da şöyle 7-Eleven denilen herkesin malum bildiği marketler zinciri var. Her yerde var. Yani 150-200 metrede bir 7-Eleven var. Orada da işte istediğiniz şekilde yemek ısıttırabiliyorsunuz, pişirtebiliyorsunuz. 7-Eleven hayat kurtarır diyorlardı. Gerçekten öyle. SIM kart alabiliyorsunuz. Yani Tayland'ı kesinlikle tavsiye ederim. Kesinlikle benim çok hoşuma gitti. Doğa güzelliği harika. İnsanları çok daha sıcak. Yani kültür mirası çok daha fazla. Çok daha güzel görülecek yerler var. En büyük şanssızlığımız Phuket'te Büyük Buda'ya gidecektik. Heyelan nedeniyle oraya sokmadılar bizi. Biz de tabii yani birçok noktayı gezdik ama eksik kalan yerler vardı. Ailece gelmeyi düşünüyorsanız hani ben ailece geleyim, Tayland'da hem kültürel yerleri gezeyim hem de çok güzel bir işte deniz tatili yapayım. Kesinlikle Krabi'yi tavsiye ederim. Çünkü Phuket gereksiz pahalı ve gereksiz kalabalık. Gerçi Hanoi'yi gördükten sonra Phuket bana şey geldi. Dediğim gibi Vietnam benim için beklentim çok altında kaldı. Belki de pardon Hanoi demişim. Ho Chi Minh'de. Ho Chi Minh belki de çok kalabalık olduğu için ve dediğim gibi tek şehir gördüğümüz için böyle. Ama benim inanılmaz hani Vietnam'da modum düştü. Gerçi Ho Chi Minh'de de gezdik ama beklentimin çok altındaydı. Burada yine söylüyorum Da Nang ve Nha Trang'ı göremedim. Çünkü mesafe olarak çok uzak. Buraya bir de kısıtlı bir süre ayırdık. Mecbur kaldık daha doğrusu kısıtlı süre ayırmaya. Arkadaşımın vizesinden dolayı. Şimdi bakıyorsunuz mesela Da Nang'a gitmeye kalksan bakıyorsun 14 saat. 14 saat zaten 2 günün öldü bitti yani. O yüzden Ho Chi Minh'i gezelim dedik bu 5 günlük 6 günlük sürede. Yani tavsiyem dediğim gibi Tayland kesinlikle öneririm. Krabi'yi kesinlikle öneririm. Orada kalmanızı öneririm. Dediğim gibi sakinlikten hoşlanıyorsanız Krabi'nin iç tarafında. Biraz daha hareket istiyorsanız Ao Nang tarafında kalabilirsiniz. Daha uygun fiyatlar, daha güzel, daha sakin bir ortam. Phuket çok fazla kalabalık ve trafiği çok fazla. Vietnam'ın dediğim gibi Ho Chi Minh inanılmaz. Bildiğiniz İstanbul, her yer insan, her yer araç. Yani benim şimdilik hani aktarabileceğim şeyler bunlar. Daha sonra aklıma geldikçe buralar hakkında detaylı bilgi ve tecrübelerimi aktarırım.